Alem mi? Yaş kaç yaş?
95.
95 maşallah. Burada mı doğdun sen?
He.
He. Bu bölgede çocukken herhalde siz, yani bu Ermenilerden, Fransızlardan nasıl bir şeyiniz oldu bunlardan?
Abi, Sabaha göre bitmez.
He?
Sabaha desem bitmez ya.
Ya sen konuş, nasıl olduysa konuş.
Sen
Ben çok ya deli anda 10 yaşın 10 yaşın diyelim belki de.
Sen sabah.
he.
He. Gavur gelmiş dediler yapas diye.
He.
He. Babam bulamazdık ne oraya ektiler. Yavurun evine ya. Oradan geri gelmişler. Bilmiyorum geri geldiğini.
He.
He. Dediler ki bizim dedi malımıza sahip çıkmışsınız dedi. Burada kalmış dedi. Biz malımızı toplayacağız dediler. He. Gidi iyi malları gelirse sürüp gidiyorlar. Kimse bir şey diyemiyor.
Hı.
Hükümeti teslim aldılar. Hükümete varsam kimse sözden geçmiyor. Babam uğramazlık burada çift sürüyor. Hemen dakika suya gideyim. İki tane gavur geldi.
Bu gavurlu Ermeniler yani. He.
Ermeni yaparsan yavur.
Gavur dedi Ermeni.
He, he.
He. Ermeni diye bunlara.
Öküzü koyur dediler. Çiftçi öküzü tabana çiftler evveli.
Çitteki öküzleri koyur diyorlar sana değil mi?
He, koyur dediler.
He. Sal diyorlar. He.
Ya öküz bizim ya. Yok bizim dediler. Asla yok derken kadar. Evvel cennet arasında çataklıydı. Şimdi beton oldu. Orada ondan basıp kumandanları varmış. Oraya gittik tanıştık da öküz öyle koyuyordu.
Bu Ermeniler silahlı mıydı yani? Asker kıyafetinde mi yoksa sivil?
Silahlı ya. Hepsinde silah var. Dantozunda silah var.
He.
Hepsinde silah var. Bizde yok.
Sizde yok silah.
Bizde yok.
He.
Şuraya yukarıda beklemişler. Manasının çetesi geliyormuş böyle. Gavurlar. Burada gavur geliyormuş. Sonra kaçtı var kaçtı. Buradan kaçtık gece. Gittik ta yattık dağda. Geri geldik yine. Evleri döküşmüşler, teneler dökmüşler. Bu tavukları kurşunlamışlar. Ağladım. Bir horozum vardı, ağladım. Anam dedi ki, sanıyorum da ağlayamıyorum. Kulağımın dibine bir de sille koydu. <laughs> İçeri baktı, bak bakalım teneler nasıl olmuş dedi. Ben. Dökmüşler, bir şey bulamamışlar, savuşlar gitmişler.
Toplar nerede atıldı burada toplar?
He, ne ya?
Bu toplar atılmış.
He. Ne?
Top.
Topu yukarıda dağın başına kurdular. Göğüsten kurşunları. Harnaya sıkıyorlar. Yamaçlara sıkıyorlar. Hayvana götürüyor. Katır var evvel katır çekerler. Katırla götürürlerdi.
Evet.
Nerede adam görse sıkıyorlar. Hamza dedi ki ne? Yukarıda kayalar var. Şeyden bir adam çıktı ancak hop dedi yavrular dedi. Neresinden kaybetti diyorlar. Adam Türk'ün bir şeyler. Öyle kaybetti diyor. Bir bağırtını duyduk ancak diye. Adam geldi, bize bir adam geldi. Dilini buradan kesmişler. Yavrular. Dilini.
Hmm.
Dilini. Adam dili olmasa söyleyebilir mi? Ulan dur bu yavur diyorlar yani. <laughs> Muk muk dedi. Yavur dedi, böyle kesti dilimi dedi. Yavur böyle değil mi?
Yani Müslümanların dilini kesti Ermeniler değil mi?
Müslüman.
Ermeniler yaptı bunu.
Ermeniler yapıyor ya.
He, konuşmasın diye mi yapıyorlar bunu? Ne için yapıyorlar?
Daha iyi işler be. Birine dile bağlamışlar, ağaca bağlamışlar. Bir mıh buradan vurmuşlar, bir mıh buradan vurmuşlar. Çolaklı'da. Buradan vurmuşlar, arkadan da vurmuşlar. Diye bağlamışlar, ağaca bağlamışlar, sanmışlar, adamcık nasıl olursa pırtmışlar. Allah'ın kelamı.
Bu şeyler ne kadar sürdü alamca? Bu süre ne kadar sürdü? Bunların yaptığı zulümler yani Ermenilerin zulümleri ne kadar sürdü?
Bir sene kadar sürdü Bir sene sürdü ya.
Bir sene sürdü yani.
Bir yere gidemiyor.
Sizi bir yere çıkarmıyorlar değil mi?
Yok.
Peki bu zulümlerde burada yani kaç kişi öldü hatırlıyor musun?
Hı?
Ne kadar insan zayiat oldu bu zulümlerde?
Şimdi koca yavrulardan bizim buraya kötülük olmadı. Şimdi Allah yavru evleri dökmüşler ama öz meselesinden su meselesine yok. Hayır. Yavrularım. Sonra yavrular yapası bozarısın diye devleri odun satardık. 5 kuruş para verirlerdi satardık. <laughs> Odunu yok böyle. İki de sille.
İki de sille mi atarlardı?
İki de sille ya. Ya oyuncak mı? İki de sille.
E siz sille...
Hem odunu alıyor, hem de sille iki de sille vuruyorlar.
He. Allah Allah.
<laughs> Ya ne diyorsun sen ya? Hükümet olmasa ne olur?
He. O zaman onlar, hükümet onların eline geçmiş o zaman değil mi?
Hükümet olmasa ne olur?
İdare midare.
Hükümet öyle ya.
Yani komuta mumuta hepsi onların eline. He.
Ya hükümet onların eline geçmiş. Ne diyeceğim? Kimin yanına var?